Uyarılara lütfen kulak verin, lütfen evden çıkmayın. Bunu söyleyelim. Şimdi İçişleri Bakanlığı'ndan gönderilen genelgeyle il, ilçe ve beldelerdeki mahalle, semt, pazar yerlerinde uyulması gereken kurallar yeniden düzenlendi. O kurallar neler? Hemen aktaralım. Aktarmadan önce bir notu paylaşalım. Bir izleyicimiz paylaşmış. Hani seçmece devri bitti diyoruz ama seçmece devriyle ilgili pazarcı kardeşlerimizin, vatandaşlarımızın o seçmece bitti diye torbaya bir sürü çürük mal koymuşlar. Eve geldiğimde fark ettim diyor izleyici. Bunları lütfen bu konuda duyarlı olalım. Hepimiz aynı gemideyiz ve kimsenin kimseye bunu yapmaya da hakkı yok. Sosyete pazarı başta olmak üzere sergi ve tezgahlarda giyim, oyuncak, süs eşyası, çanta, zaruri olmayan ihtiyaç maddelerinin satışının yapıldığı tüm pazarların faaliyetleri 27.03.2020 tarihinde saat 17 itibariyle geçici bir süreliğine durdurulacak. Yoğunluktan dolayı virüsün bulaşma hızını engellemek amacıyla vatandaşların temel gıda, temizlik maddelerine erişimini engellemeden pazar yerleri ve günlerine ilişkin olarak alternatifler üretilerek tedbirler planlanacak. Mevcut pazar yerlerinde ve yoğunluğu dağıtmak için belirlenen yeni pazar satış yerlerinde her bir satış yeri arasında en az 3 metre mesafe olacak şekilde düzenlenecek. Ambalajsız satılan sebze ve meyveler poşetlenerek satılacak. Pazar satış yerleri en geç saat 19'a kadar faaliyet gösterecek. Bunlar da pazar yerleri saat 19'da kapanacak. Sosyete pazarı başta olmak üzere sergi ve tezgahlarda giyim, oyuncak, süs eşyası, çanta, zaruri olmayan ihtiyaçlar yani olan tüm pazarlar kapatılacak saat 17 itibariyle 27 Mart'ta, yani bugün.